Selam arkadaşlar. Yeni bir bölümden hepinize merhaba. Yine dolu dolu güzel bir içeriğimiz var. Bakalım başımıza bu bölümde neler gelmiş, nelere çıldırmışız, nelere gülmüşüz, nelere eğlenmişiz. Videoya geçmeden önce mahalleden arkadaşım olan, aynı zamanda eski Knight oyuncusu ve uzman çavuş olarak görevini yapan, şu anda doğuda görevde bulunan yakın arkadaşım Oğuzhan'a, T R Dadaş'a buradan selamlar olsun diyorum. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. Keyifli seyirler. Arkadaşlar yeni bölümden hepinize merhaba. İlk upgrade'imizde bir D S iki Raptor aldım. otuz iki M para kaldı üstümüzde. En son bildiğiniz gibi doksan sekiz M vardı. on iki M skill sıfır atmaya gitti. Yani yaklaşık buraya bir elli elli beş M harcadık şu an için. Raptorlardan başlayacağız upgrade'e. İlkini artı dörde gönderdim. Yanarlarsa şayet D S'yi bir sıra atlatacağım. İlk Raptor'umuz artı dört oldu. İkincisini attık şimdi. Bakalım o da artı dört olacak mı? Güzel. İkinci Raptor'umuz da artı dört. Artı beşe burada atıyorum İlk Raptor'umuzu. Geldi mi acaba? Yandı. Tamam. D S'yi gönderelim arkadaşlar. Bakalım o da mı yanacak? D S'miz artı dört oldu mu?
Allah senin belanı versin ya. Bu nedir be kardeşim?
Artı dört olmadı yine. Yeniden her zamanki gibi. Artı beşe Raptor'u burada atıyorum. Artı beş oldu. Artı altıya da burada attım ve geri çekildim. Artı altı da oldu arkadaşlar. Ee, bir yirmi M kadar zararla başladık bölüme. Ben bir bakayım yine otuz M'e neler yapabiliriz. Arkadaşlar kalan paramızla da iki tane daha Raptor aldım. Bunları artı altı yapmaya çalışacağız. Şayet ikisi de artı altı olursa kârdayız. Ama olmazlarsa yine zarardayız. İlkini artı dört aldık. Şurada atacağım. Artı dörde. Bakalım o da artı dört olarak gelecek mi bizlere? İkinci Raptor'umuz da artı dört. Yine birinci slotta atmak istiyorum ilk Raptor'u. Artı beşe. Güzel. Artı beş aldık. Yine altıncı slotta atmak istiyorum. Böyle bir totem yaptım. Beklemeden gönderdik onu da. Bakalım artı beş geldi mi o da? Geldi. Çok güzel. Son bir aradım. Yine birinci slotta attım İlk Raptor'umuzu. Çok güzel artı altı olarak aldık. Bunu da burada atıyorum arkadaşlar ve geri çekiliyorum. O yandı. Olsun. Şimdi toplamda seksen beş M harcadık. Burası seksen M, yetmiş sekiz M falan yapıyor. Yani bir yedi M zarardayız en, en azından. yirmi M falan değil. Dediğim gibi bölüme zararla başladık. Geçen bölümü zararla kapatmıştık. Bu bölümü de zararla başladık. Bakalım devamı nasıl olacak. Arkadaşlar Raptorlarımızı buy pazarı atacağım. Yine buyuyla seli arasında çok küçük bir fark var. otuz dört buçuğa buy, otuz beş beş yüze de seli var. O yüzden atıyorum bunları. Şu an video yüklendiği için biraz kasıyor. Ee, Iron Impact'ları da buyu atacağım. Evet, burada yirmi beş altı yüzden alıyor arkadaş. yirmi altıya da pazarda var zaten. Diğerini de atalım şöyle buya. Diğerini de buraya atıyoruz arkadaşlar.
Bakalım. Üstümüzde şu anda yüz on yedi M para oldu. Bununla bir upgrade yapmayı düşünüyorum. Ben bir pazarda dolaşayım geleyim. Arkadaşlar elli M'i bankaya bıraktım. Geri kalan altmış yedi M'de üstümüze bir tane D S, iki tane trial parçası aldım. Triallerden başlayacağım. Artılamaya attık, atar atmaz <laughs> kafalığımızı yaktık. Kısmet yanarsa D S atacaktık. Neyse sıkıntı yok. Artık artı dörde alıştım. Takmıyorum o kadar. D S'miz artı dört oldu. Güzel. Göğüslüğü burada atmak istiyorum. Bakalım o da artı dört olacak mı? Güzel. Göğüslüğümüz de artı dört. Normalde Raptor alacaktım ama Raptor'un artı bir ile Trial'in artı bir arasında çok fark var. Hem de güzel gidiyor triallerde. Göğüslüğümüz artı beşe yandı arkadaşlar. D S'yi burada atıyorum. Bakalım artı beş olacak mı? O da yanacak mı?
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
O da yandı. Biz batış üstüne batış yapıyoruz şu anda. Bir elli M daha gitti. Bu işin sonu nereye varacak bilmiyorum. Az önce sağlam bir batış yaşadık bildiğiniz gibi. Şimdi bunu artı altıya tekten götürmeye çalışacağım. Şöyle bir deneme atıyorum. Her bir hak için yani geçerse öyle bus alacağım. Son paramız da bu. Gördüğünüz gibi. Artı dörde attım kendisine. Bakalım geldi mi?
Yeter lan yeter! Yeter!
Artık sözün bittiği yerdeyim. Yani artı dörde item geçmiyor. Olmaz bu kadar ya. Bakalım sonumuz nereye gidiyor. Arkadaşlar biraz P K atıyordum. Canım sıkıldı. Şimdi gelin biraz farm atayım dedim. Bakalım atabilecek miyiz? Slotu boş gördüm az önce. Baron slotunu çift slot. O yüzden geleyim dedim. Eğer hala boşsa burada biraz farm atmak istiyorum. Şu anlık dolmuş. Bakalım farm slotu bulabilirsek o şekilde farm atmaya başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar baron slotundan şu anda yaklaşık kırk dakika sonra aldığımız ilk boost drop'umuzu görüyorsunuz. S T R yan drop attı. Yani çok kötü şu anda. Tek slot dönüyorum. Diğer adam geldi. K S başladı. Ben hiç uğraşmadım. Bıraktım öyle slotu. Tek slot yapıyorum. kırk dakikada bir tane yan drop. Bakalım devamı nasıl olacak. İlk R P R turumuza geldik. Satıyoruz. üç yüz on K, altı yüz K'ya para geldi. üç tane Monster Stone, bir tane B E S aldık yan drop olarak. Az önce Monster Stone'ları söylemeyi unuttum. Ben bus odaklı gittiğim için bunları drop'tan saymadım. üç bus şey pardon üç M S almışız. Şimdi ben slota geri gidiyorum. Arkadaşlar slota geldik. Videoyu açarken yine bu herif geldi. Her neyse şöyle göstereyim. Slota geldikten yaklaşık bir on dakika sonra ilk busumuzu aldık. Onun yanında iki tane daha yan bus aldık. Bakalım ben şimdi slota geleceğim tekrardan. Devam. Arkadaşlar ikinci busumuzu da aldık. Darlanmaya devam ediyoruz. Ben o adamın nickini aklıma yazdım. Marco Polo mu Marco Polo mu ne? Ben de Magem'le girince onu darlayacağım. Farm'a devam. Arkadaşlar yaklaşık bir saat on dakika oldu. Bir tane de B E S aldık. Şu anlık droplarımız böyle. Slot fena değil, açıldı gibi. Ama ben birazdan farm'ı bırakacağım herhalde. Arkadaşlar tam olarak bir saat yirmi dakika farm yaptık. Baron slotunda çok az bir vakit çift slot dönebildim. Ama genellikle tek slotta yaptık farmımızı. Toplamda bir B E S, iki buz, üç tane de yan drop aldık. Bu yan droplardan da dandiklerini bir satayım. Loot'u da yirmi K'ya ayarlamıştım arkadaşlar. Şunu da satalım. bir M üç yüz K nakit, iki buz, bir B E S. Yani bir M de şu desek iki üç yüz, yedi buçuk, sekiz M, sekiz buçuk M civarı bir şey kastık.
bir saat yirmi dakikada, yani yaklaşık olarak saatlik yedi M diyebiliriz. Yani kötünün iyisi. En azından biraz daha fazla buz atsaydı güzel olurdu. Upgrade'lerde kullanırdık. Arkadaşlar akşam J R'si ile beraberiz. Partimizde dört tane mage var. Okçularımız da sağlam gibi. Bakalım ilk odamızda da ne varmış. Onu da gördükten sonra ikinci odada görüşürüz diyelim. İlk odada Lirumu var. Biz başlayalım. İkinci odaya geldik. Burada da Black Dragon var. Parti fena değil, işini biliyor gibi. Bakalım J R'nin sonunda kazanan taraf olabilecek miyiz? Üçüncü odada görüşürüz. Arkadaşlar son odadayız. Burada da Lich King var. Parti biraz P K kalırsa cacık olacak gibi. Bakalım ne olacak? Hep beraber göreceğiz. Deva'ya gidebilirsek orada görüşürüz. Arkadaşlar parti enkaz ya. Yemin ederim. İki tane Black Gem aldık şu ana kadar. Bakalım. beş beş var büyük ihtimalle. Aynen beş beş var. Kaybedeceğiz gibi ama hayırlısı diyelim. Arkadaşlar takım intihar komandosu. Adamlar zaten bizi kestikleri anda iki kişi falan çıktı. Ben de çıkacağım. on beş yirmi dakika bekleme gerek yok. iki tane Black Gem alabildik sadece. Şansımıza da hep Black Gem geliyor ya da Green Gem. Blue Gem de düşmüyor. Yapacak bir şey yok. Akşam J R'sini yine kaybettik. Yani şu ana kadar ne upgrade'den yüzümüz güldü ne J R'lerden gülüyor. Her neyse lafı uzatmayalım. Pazar çarına geçelim. Arkadaşlar şimdi şöyle değişik bir şey yapmak istiyorum. J R'den çıktık. Şu anda üstümüze nakit yok bildiğiniz gibi. En son aldığımız nakitlerde yaktık her şeyi. Bayağı bir diplerdeyiz. Farmdan kasmış olduğumuz üç tane busun üstüne bir bus daha ekledim. Bir tane Iron Impact aldım. Bunu basmaya çalışacağım artı altıya. Şayet artı altı olmazsa, yanarsa şu kolluğu basacağım. Artı yediye göndereceğiz. Bakalım Iron Impact'ımız artı altı olacak mı? Artı altı olursa eğer busa yeterse paramız artı yedi deneyebilirim. Bilmiyorum. Artı dörde burada gönderdim. Bakalım parayı katlayabilecek miyiz şu anda derken direkt artı dörde yine yaktık. Yine yaktık. Yine yaktık. Artık yani gerçekten acayip derecede sinir oluyorum. Oyunu bıraktıracak yani. Şurayı kapatayım ben. Kolluğu basalım. Bunu da yakacağız büyük ihtimalle ama yani bu artı dörtten çektim, hiçbir şeyden çekmedim ya. üçte mi yakmıştım onu? üçte basalım o zaman. Bir daha deneme atacağım. Gönderdim arkadaşlar artı yediye. Trial kolluğumuzu. O da yandı. Güzel, güzel, çok güzel gidiyoruz şu anda. Gerçekten ben şu ana kadarki videolarım içerisinde bu kadar kötüye gittiğimi hatırlamıyorum. Yani her şeyimin böyle bu derece yandığını hatırlamıyorum. Dünden beri bir Dex'e basarken yaktık diye neler neler gitti. Yani siz bir önceki bölümde gördünüz tabii ama onu. Hala da dibe batıyoruz. Şunları satıp bir an önce kendim toparlamam, upgrade yapıp ya da bir şekilde parayı katlamam lazım. Yoksa çok kötü yerlere gidiyoruz. Bakalım hayırlısı dedim yeniden. Devam. Arkadaşlar pazardan Shio ikimiz çekilmiş. doksan para gelmiş üstümüze. Ben şimdi sabah J R'sine kalktım. J R'ye geçelim. Arkadaşlar J R'ye geldik. Fakat şöyle bir şey oldu. Oyuna girdim. Daha sonra oyun kendi kendine çöktü. J R'ye de bir dakika falan vardı. Şimdi gördüğünüz gibi son saniyelere tıkladığımız için partimizde Priest yok. Bu şekilde oynayacağız. Bakalım ben kaçıncı sıradayım? beşinci sıradayım. Drop morop alabilecek miyiz acaba? Arkadaşlar ikinci odadayız. Burada da Red Dragon'lar var. İlk odayı fena geçmedik. Partimizde bir de Priest'in olmamasına aksiliği yetmiyormuş gibi bir de A F K var. Bizim partideki mageler de onu da çekiyor. Her neyse bu odada Red Dragon var demiştik zaten. Üçüncü odaya geçebilirsek orada görüşürüz. Arkadaşlar üçüncü odadayız. Burada Bondragon var.
Yani partide bazıları çok değişik oynuyor. Red Dragon'u kesmek çok kolaymış gibi bir de iki üç kere respawn yaptılar. Yani resetlediler canavarı. Bakın şu an dibinden vuruyorlar. Yani ne diyeyim ben, şu an zehirden ölecek bütün parti. Çekmek de istemiyorum. Her neyse arkadaşlar, görüyorsunuz. Şu anda can çekişiyoruz. Devam edelim. Arkadaşlar bir kişi A F K ve Priest'siz olmamıza rağmen Deva'ya geldik. Bakalım atak var mı? Tabii ki var. Hemen ben bir town atayım. Buradan gate alalım. Şimdi bakalım kazanabilecek miyiz diye. Arkadaşlar karşı tarafın Priest de var. Mages de var. Yanlış görmüyorsam. Hatta iki Priest var sanırım. Yok, tek Mage'ymiş. Tek iki Priest'leri var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Killer Hop ve Kevin Nash. Mage'leri de var. Her şeyleri var adamların. Tertemiz normal J R partisi gelmiş. Bizdeki partiye bakın.
Yani bunlar Allah'ın lütfu, bunlar Allah'ın cezası. Bu şekilde olmaz ki ya.
Şöyle yalandan bir gideyim ben de. Ejderhayı çıkaralım. Town'umuz açık kalsın şöyle. Şuradan şöyle gidiyoruz. Ejderhayı bastık. Peşine bir kol aldık. Town'umuzu attık. Arkadaşlar bu partiden bir şey olmaz. İki tane Green Gem aldık. Bu şekilde sabah J R'sinde kaybetmiş oluyoruz. Bahtsızlığımız devam ediyor. Moradon'da görüşürüz. Arkadaşlar sabah J R'sini kaybettikten sonra gelip bir upgrade yapmak istedim. Biliyorsunuz C E O'yu sattık. Az önce görmüştünüz. doksan M para gelmişti. Bir tane Mithril Donluk, iki tane de Iron Impact aldım. Şimdi bu yakmalıklarda şöyle olacak. Iron Impact'lara basacağım. Şayet ikisi de bir seviye atlarsa önce yakmalık yakıp ondan sonra Mithril'imizi atacağız. Bu şekilde basmak istiyorum. İlk olarak Iron Impact'tan başlayacağım. Bakalım art dört olarak geldi mi? Geldi, güzel. Bunu da birinci slotta atıyorum. Bu da art dört olacak mı acaba? Oldu, güzel. Şimdi hazır mısınız olması gerekene? Yakmalığımızı attık ve daha sonra Mithril donluğumuzu yakacağız. Öyle hissediyorum, bilmiyorum. Yine yanacakmış gibi ama attım arkadaşlar art dörde. Mithril donluğumuzda yanma artık be. Gerçekten bir nebze de olsa rahatladım. Artı beşe burada atmak istiyorum Iron Impact'ı. Bakalım artı beş olarak gelecek mi? Güzel geldi. Şunu şurada atıyorum artı beşe. Güzel. O da artı beş oldu. Bunu bir yakalım arkadaşlar. Daha sonra bunu yine birinci slotta. Yani bakın şu anda gerçekten eğer yaşanırsa bir şey bilmiyorum da şu anda içimden üç geçiyor ama biri atarsam yanacakmış gibi geliyor. Ama bir yandan da bir diyor, yani bir daha iyi diyor. Bilmiyorum, attım vallahi. Yanarsa içime tüküreyim. Yanmaz hadi. Artı beş. Çok güzel. Oh be. İçim yanılmış herhalde. Iron Impact'ı şurada artı altıya attım ilkini. Yandı. Tamam. Bu Iron Impact'ı atalım. Artı altıya. Burada atmak istiyorum. Oo, bu da yandı. Şu yakmalığımızı yakalım. Umarım hepsi burada yanmaz ya. Burada bir deneme atıp atacağım arkadaşlar. Lütfen yanma ya. Bir deneme daha atacağım arkadaşlar ya. Şu an yanarsa gerçekten yani dibe gidiyoruz. Çok çok dibe gidiyoruz. Şu ana kadar beş G B'yi falan geçti herhalde. Toplam zararımız o Iron Impact'a bastığımız, H P yedi Iron Impact'a bastığımız kar mar her şey yalan oldu. Kaç bölümlük kar boşa gitti. Zaten o item de satılmıyor. Attım arkadaşlar artı altıya. Umarım yanmaz. Oh oh be.
İlk defa uzun bir zaman sonra upgrade yapabildik. Arkadaşlar totalde seksen M harcadım. Üstüne doksan M vardı. Bu yüz kırk beş M falan ediyor. yüz kırk M diyebiliriz. altmış M kar ettik. Böyle böyle ufak ufak o beş G B'yi çıkarmamız lazım. Yani bunun gibi on kere upgrade yapacağız ki bir G B kâra geçmiş olalım. O geçmiş zararlarımızdan kurtularak. Her neyse, hiç yoktan iyidir. Güzel oldu. Ben şimdi bunları pazara koyacağım. Arkadaşlar HEPA X E E artı yedimizi satıyoruz. dokuz deko Old Diamond Ring dört yüz yetmiş M artı arkadaş sonra on M daha getirecek bizlere. Bu şekilde anlaştık. Evet, şu anda bu normalde dediğim gibi beş yüz yirmi beşe falan nakit verecektim. Bu şekilde verdik. on M daha gelirse zaten bize beş yüz yirmi beş M'e falan denk gelmiş oluyor. Kendisine hayırlı uğurlu olsun.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you.
Arkadaşlar takasla almış olduğumuz dekoların üstüne bir tane daha ekledim. İki tane düz Raptor deneyeceğim. Artık X Raptor veyahut da X Hepa denemem. O bir kere ağzıma yara oldu. Bu şekilde bir şansımı denemek istiyorum. Ben bunları satmam diye düşünmüştüm zaten. Teklifin cazip gelmesi de oydu açıkçası. Basarım diye. Yine aynı şekilde Shozin'imiz eğildiği anda basacağız. Sağ elini kaldırıp eğilirse güzel bir şekilde. Umarım alabiliriz. Hala solu kaldırıyor. Sağa kaldırıp güzel eğildiği anda patlatacağız. Ve inşallah gelir. Hele de bir de artı dört falan gelse çok güzel olur. Yani korkusuzca artı beşe gidebiliriz. Ama artı dört gelir mi bilmiyorum. Daha doğrusu gelir mi hiç bilmiyorum. Deneyeceğiz ama. İnatla solu kaldırıyor. Allah Allah. Hadi Shozin. Hadi güzel abicim. Evet, sağa kaldırdı. Biraz bekleyelim. Bir kere daha kaldırdı. Bir daha kaldırdığında fırlatacağım. Yapıştırdık. Artı bir aldık. Olsun. Hiç yoktan iyidir. Şimdi yine biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Yine sağa kaldırdı. Bekleyelim. Kaldırdı yeniden. Yine bekliyoruz. Bir daha kaldırdı. Bundan sonraki kaldırıp eğilmesinde basacağım. Kaldırdı, eğildi, attık, yandı. Neyse, tek Raptor aldık. Bakalım burada buyu var mı? elli yedi M buyu var. Yani biz artı bir değil artı altı tabii ki işimizi görür. yüz yetmiş yüz seksen M ediyor herhalde. Şimdi bunu upgrade'e geçelim. Arkadaşlar Hepa Raptor'umuzu artı üç yaptık. İki tane daha Raptor aldım. Ee, az önceki Mitridon'lu bastığımız taktikle basmak istiyorum. Raptor'lardan başlayacağım. Normal Raptor'lardan. Normal bizim Hepa Raptor'umuzda basarken bir tane yakmalık atacağım önüne. İlkini artı dörde attık.
İlki yandı. O zaman bir tane yakalım. Sonra Heparaptor'umuzu deneyelim. Umarım bu da artı dörde yanmaz. Heparaptor'u artı dörde gönderdim. Bakalım yanacak mı? İnşallah yanmazsın. Güzel. Artı dört yaptık. Şimdi diğer Raptor'umuzu da artı dörde gönderelim. Allah Allah. Yine yandı. Yine bir yakmalık atıyorum arkadaşlar peşine. Üçüncü slotta basayım. Bir deneme yapacağım. Artı beşe attım. Çok güzel. Artı beş oldu Heparaptor'umuz. Şimdi iki yakmalık atalım arkadaşlar. Heh, yine başladık. Hatırlıyor musunuz bu sahneleri? <laughs> Yine başladık yani. Neyse yakalım şunu. Bunu burada bir deneme yapmak istiyorum arkadaşlar. Artı altıya da gönderdim. Umarım yanmaz. Yandı. <laughs> Yine zarar ettik. Ne kadar bir zarar ettik onu da söyleyeyim. dört yüz yetmiş M'imiz vardı. Şunlarla beraber yedi desek. Hadi dört yüz yirmi M diyelim. elli M öyle gitti. elli M de dekolara gitti diyelim. bir G B zarar ettik şu anda. Geçseydi altmış yetmiş M kârdaydık. Yani denedik en azından öyle diyelim. Arkadaşlar bir G B çektim üstüme. üç G B ayırdım. Öyle diyelim. Bir tane mitil aldım. Bir göğüslük, bir kafalık. Bir yakmalık atacağım. Sonra ikisini birer seviye arttırmaya çalışacağım. İlk önce göğüslükten başlayacağım her seferinde. Artı dört alabilecek miyiz? Artı altı alabilecek miyiz? Hepsine. Göğüslüğümüzü attım. Artı dörde. Bakalım gelecek mi?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki.
Yine yandı. Of. Of kine of. Of kine of. Bunu da attım burada artı dörde. Bu da yanar şimdi. Neyse kafalık artı dört oldu. Bir yakmalık attım. Burada artı beşe atıyorum kafalığı. Şu an yine moralim sıfır ya. Bakalım geldim artı beş. Geldi. Yakmalığımızı burada yakıyoruz. Ve burada artı altıya hiç beklemeden attım kafalığı. O da yanar büyük ihtimalle. Şaşırdım. Geçti. Yani zarar etmedik. Kar da etmedik galiba. Çünkü yüz M, yüz on beş M falan harcadık. Aynen. yüz on beş M harcadık. Ki busumuz duruyor. yüz yirmi M. Bunda sel fiyatı yüz yirmi M zaten. Bu şekilde bunları pazara koyalım. Arkadaşlar relok attım geldim. Şu kafalığı artı yediye denemek istiyorum. İki tane yakmalık yakacağım. Daha sonra kafalığımızı atacağım. Kafalığı artı yediye göndermek istiyorum. Şurayı da bir kapatayım. Sürpriz kaçmasın eğer geçerse. Yanacak da büyük ihtimalle. Çok bahtsızız mı diyeyim, şanssızız mı diyeyim bilmiyorum ama gönderdim. Bakalım artı yedi geldi mi? Oh. iki yüz elli M arkadaşlar bunun seli. İyi bari. Birazcık da olsa toparladık. Bir G B harcamıştık. Aynen bir G B mi harcamıştık? yüz yirmi M harcamıştık. Göğüslükle beraber basmıştık galiba. iki buçuk G B oldu. yüz otuz M gibi bir karımız var. Arkadaşlar Mageçit'in setimizi iki yüz beş M'e satıyoruz bir pazarcıya. Ucuza veriyorum. kırk bir M tanesi geliyor. Devam. Bir G B'ye upgrade yapmak istedim yine. Zararımız büyük biliyorsunuz. Bir yak bir bas şeklinde gideceğim. Bakalım artı altı alabilecek miyiz? İlk olarak ayaklı ikinci slotta gönderdim. Güzel. Bir yakmalık atıyorum yine. Evet. Kolluğumuzu artı dörde attık. O artı dört oldu mu? Oldu. Güzel. Şöyle bir yakmalık daha attım. Ayaklığımızı beşinci slotta atıyorum.
Yandı. Tamam. Bunu üçüncü slotta artı beşe gönderdim. Güzel, artı beş oldu. üç yakmalı da yakacağım. Ondan sonra kolluğumuzu atacağız artı altıya. Artı altıya da dördüncü slotta basacağım. Bir deneme yapıp atacağım. Şu an geçerse şayet on M, on iki M, on beş M o civarda bir kardayız. Bakalım geçti mi? Güzel. Artı altı aldık kolluğumuzu. Güzel oldu. on on beş M kar ettik arkadaşlar. Arkadaşlar akşam J R'si ile beraberiz. İlk odamızda yine her zamanki gibi Red Dragon var. İçinden de büyük ihtimalle D S atar. Bakalım bu J R'yi de ne kadar saniyede kaybedeceğiz. Karşı taraf bizi nasıl kesecek? Artık bunları tartışır olduk kendi halimizde. Bakalım diğer odalarda görüşürüz. Arkadaşlar parti gayet iyi ama yine scoreboard gözükmüyormuş. Ben onu şimdi fark ediyorum. Meleler düşen D S'leri rahat kesiyorlar. Daha doğrusu doğru zamanda içine giriyorlar. Hemen kesiyorlar falan. Ben şu anlık J R partimizi beğendim. üç mageyiz zaten. Yine şansımız ikinci odada D S var. Şey pardon, Red Dragon'lar var. O güzel. Bu sefer de Apos attı. Bakalım şu anlık güzel gidiyoruz. Arkadaşlar üçüncü odadayız. Burada da Minotaurlar var. Şu ana kadar kaç dakika olmuş? altı dakika falan oldu. Parti gerçekten güzel. Tebrik ediyorum şu anda. Herkesin eline sağlık. Deva'yı da kesersek süper olur. Uzun zaman sonra bir J R kazanmış oluruz. Arkadaşlar Deva'ya geldik ama beş beş var. Şimdi bir savaş çıkacak. Buraları size göstermeyi çok isterdim ama video programında gerçekten sıkıntı var. Akşam akşam J R boşa gider. O yüzden oh. Oh, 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 hiç görmedim, hiç görmedim, hiç görmedim. Çok güzel E S C aldılar. Ya hiç beklemedim bir anda oldu. <laughs> Neyse arkadaşlar ben kapatayım. Bir bakalım ne yapabiliyoruz, kazanabiliyor muyuz diye. Arkadaşlar partimizin eline sağlık. Çok güzel kestik. Gerçekten adamları da kestik. Karşıda mage fazlaydı ama P K'yı kestik ve yıldırdık adamları. Çıktılar. Sırada bizdeydi. Çok bereketli bir J R oldu. Yani uzun zamandır böyle bir J R gerçekten kazanmadım. Ne Green Gem attı ne Black Gem attı. iki Blue, bir Silver Bar, iki tane de Silver Gem aldık. Gördüğünüz gibi tertemiz arkadaşlar. Şurası yirmi beş M falan yapıyor herhalde. Yok o kadar değil pardon. yirmi iki M falan yapıyor. Yani güzel. Benim şu an çok hoşuma gitti. Çok mutlu oldum. İtemleri aktarıp pazara geçeceğim şimdi. Arkadaşlar mitri kolluğumuzu satacağız. Takipçimize aynı zamanda pazarla uğraşıyormuş. Daha öncesinden de bir alışverişimiz olmuştu. Çok hatırlamıyorum ama bir Raptor veyahut da Shard sekiz basarken mi bir şeyler olmuştu. Kendisine satmıştım herhalde. Neyse kolluğumuzu satıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz en son Dex basarken bir facia yaşadık ve beş G B kadar bir zarar etmiştik toplamda. Yine bastım korka korka da olsa yüz on beş M paramız kaldı üstümüzde. Bir pazara bakacağız. Buradan da tekrardan selamlar söyleyelim Mahir Cayan kardeşimize. Arkadaşlar yüz on beş M'e bir kolluk bir de ayaklık aldık. Artı üç yaptım. Her biri içinde birer tane yakmalık atacağız önden. altı tane de yakmalığımız var. İlk yakmalığımı atıyorum. Kolluktan başlamak istiyorum arkadaşlar. Kolluğu üçüncü slotta atacağım. Deneme yapmadan direkt gönderdim. Artı dört olarak gelir inşallah yanmadan. Allah belanı versin ya. Artık gerçekten yani Allah belanı versin artık şu artı dört. Ya bu kadar olmaz ya. Ya direkt en başta bu olmaz ya. Busla bir de artı bir artı iki yapıyorum ki artık yanmasın diye. Bakın.
Gerçekten şimdi buna ne diyeyim? Ya siz söyleyin, buna ne denir? Alay mı ediyor benimle ya bu oyun? sekize mi bir şey deneyeyim? Bunu mu istiyorsun ya? Dalga mı geçiyorsun ya? Artı dört atıyorum artık ya. beş yüz tane item oldu ya. Salak saçma dex yakarsın, bir şey yaparsın. Vallahi kudurdum artık ya. sekize bassam sekize basacağım itemler yanar. Bu da artı dörde yansın da rahatlayalım. yüz on beşe gittim, itemi bastım. Sattım pardon. Yaşadıklarımıza bakın. Artı dörtte ilk bastığımız item yanıyor. Bu salak itemler sekiz oluyor. sekiz alsam dokuz olur arkadaşlar. dokuz aldı şey sekiz al demeyin bana. Şu an cidden çok sinirlendim yine ya. beşe burada atacağım arkadaşlar. Bir deneme yapmak istiyorum. Yani en son şöyle iki tane bastığımız yeri hatırlamıyorum. Aldım iki itemi. Attım artı beşe. Güzel, artı beş oldu. Yakmalımızı yakalım. Burada artı altıya gönderdim arkadaşlar direkt. Öyle hissettim bir anda, bilmiyorum. Güzel. Artı altı geldi. Arkadaşlar yüz on beş M parayı harcadık. on M kar. Yani girdiğimiz risk bu. Şu anlık bir pazarı gezelim yine. Arkadaşlar pazardan bitir donluğumuz çekilmiş. yüz kırk iki buçuk M para gelmiş üstümüze. Çar D C yemiş yine. Ben şimdi tekrardan pazara geçeyim. Arkadaşlar iki tane mitir parçası çektik. Bir kolluk bir donluk. yüz yirmi pardon yüz on M kadar bir para gitti buraya ya da yüz on beş M, tam emin değilim. Artı üçledim. Şimdi artı dörde artı beşe giderken birer tane yakmalık atacağım. Artı altıya eğer ikisi de geçerse artı beş olarak önlerinden birer tane yakmalık atacağım. Ee, ilk olarak donluğu basarak başlamak istiyorum. Yine artı dörtte facialar yaşayacak mıyız? Şu anda öyle hissetmiyorum ama beşte basacağım. Bekletmeden attım. Lütfen artı dörde yanmayın artık. Yani hiçbir şey demek istemiyorum. Gerçekten. Hiçbir şey demek istemiyorum. Basacağım öyle. Şu anda bütün her şey kaçtı yine. Keyif olarak. Bu da yandı artı beşe. Arkadaşlar bölüm sonuna geldik. Gördüğünüz gibi bölüm facia. Tam anlamıyla bir facia. Gerek videoların altına yorum yaparak sen çok şanslısın, gerek oyundan P M atarak sen çok şanslısın diyen kardeşlerim. Teşekkür ediyorum güzel dilekleriniz için. Gördüğünüz şansı artı dört belalımız oldu. Gerçekten artı dörde şarkılar, besteler yapasım var artık. Lanet olsun bu artı dörde diyorum. Ve bölümü burada kapatıyorum. Kanalı beğeniyorsanız like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.